Çıkardığınız beden kalıbında kol tepe yüksekliğini bulabilmek için ön bedenin kol oyuntusu ile arka bedenin kol oyuntusunu bu şekilde çakıştırıp sonra her iki omuz uçlarına bir çizgi çizip ortasını buluyoruz. Sonra bu nokta ile bu bulduğumuz orta noktayı ölçüyoruz. yirmi bir santim. Sonra bu bulduğumuz yirmi bir santimi üçe bölüyoruz. yedi santim. Bu yedi santimi tekrar yirmi bir ile çıkartıyoruz. on dört santim. Bu bizim kol kalıbında esas alacak olduğumuz kol tepe yüksekliğimizdir. Kol tepe yüksekliğini bu şekilde çıkardığınız kalıplarda elde edebilirsiniz. Geniş kolda kol tepe yüksekliğini üçe bölerek bulurken bu formülle, e, dar olan kol pazı genişliği normal temel beden kolunda kol tepe yüksekliğini dörde bölüyoruz. Çünkü kol tepe yüksekliği kol pazısı daraldıkça kol tepe yüksekliği artar. Oversize dediğimiz geniş kesimlerde ise kol pazısı daha geniş olduğu için kol tepe yüksekliği daha azdır.